Şu binalar Kartal Vizyon. Bunların adını bilmiyorum. Bunlar daha sonradan yapıldı. Burası Kartal Sanayi. Arka kapı. Ön giriş değil burası. Arka giriş. Burada benim bir tane memleketimden bir insan var. O da benim gibi kokoreççi. Burada yıllardan beri burada. O da burada meşhur. Epeydir gelmemiştim yanına. Bugün yürüdüm biraz ama geldim yanına. Burada başı da kalabalık işte görüyorsunuz. <clears throat> Özkan Usta. Özkan Kokoreç. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Özkan Usta kolay gelsin. Eyvallah. Araba deniyorlar arkadaş. Dene- tecrübeye çıkıyorlar böyle var ya, bağır bağır bağırtıyorlar arabaları ya. Ben eski biliyorum, eski otokaporta, boya, motor, elektrik. Ne haber Özkan abi?
İyi, hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk. Başın kalabalık bakıyorum. Allah bereket versin. Halil İbrahim bereketi versin.
Amin abi.
Bir yarımda bana yatarsın abi. Ekmeğin için al ama. Nasıl abi işler? Şükür değil mi abi? Çalışana ekmek var diyorsun. Baksana nasıl bağırtıyorlar ya. Bunlar hep işte tecrübeye çıkıyor. Arabanın arızası var, onu denemek için biraz motoru zorluyorlar. Eyvallah. Eyvallah. Selam verdi abi de. Ben aldım selamı. Kaç yıldır buradasın abi? Kaç?
on iki.
Kaç? on iki sene. Maltepe'de de dükkanın vardı senin. Değil mi? Ceviz'de de vardı. Gene dükkan var mı abi? Duruyor mu yoksa devrettin mi? Bu Esentepe'de köşem kokoreç olsa o da senin değil mi abi? Sen açtın. Şimdi de bu Düldül'de değil mi abi?
Kesinlikle.
Düldül'le sabah akşam ekmeğinin başındasın. Biz biliyoruz hani bilmeyenler için söylüyoruz yani buradan internetten izleyen arkadaşlar için yerini yurdunu gösteriyorum işte. Kartal Vizyon'un dibinde Özkan Kokoreç. Sanayinin arka kapısı. Abi buradan bir şey diyor musun? Seyredenlerine, izleyenlere.
Benden herkese selamlar.
Ve aleykümselam abi.
Yolu düşerse beklerim.
Hayırlı işler. Tabii her zaman bekleriz. Başımızın tacıları abi. Eyvallah. Eyvallah.